Hayırlı günler Sayın Bitlis T V izleyicileri. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi cümlenizin üzerine olsun. Geçen ders, geçen hafta yeni bir programa başladık. Tarih Yolcusu. Elimizden geldikçe, dilimiz yettikçe Bitlis'in tarihini, kültürünü, geçmişini, ilim yuvasını, ekonomi durumunu sizlere anlatmaya çalışacağım. Geçen hafta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Eğer bir sürçülisan edersek affola kıymetli izleyiciler. Geçen hafta e, Bitlis'in yaklaşık on bin yıllık bir tarihe sahip olduğunu söylemiştik ki bunun da ispatı olarak Süphan Dağı'nda bulunan Adıcağız'ın hemen üzerine bir mağarada ele geçen kaya resimleriydi. Bu kaya resimleri karbon testine tabi tutulmuştu Van Yüzüncü Yıl Müessesesi tarafından ve sonuçta o resimlerin bundan yaklaşık on bin yıl önce yapıldığı bildirilmişti. Bu demek ki Göbekli Tepe'den sonraki yerleşim alanı Çatalhöyük veya diğerleri değil, Van Gölü Havzası olarak karşımıza çıkıyor. E tabi bu kadar geçmişe derin olan, bu kadar uzun bir geçmişe sahip olan ilin de buna bağlı olarak kültürü, medeniyeti, ticareti de o denli gelişmiş, o denli büyük olması gerekiyor. Nitekim Bitlis geçmişte bunu başarmıştı. Özellikle Urartular döneminde ticaret ana merkez yolu olarak kabul edilmişti. Afganistan'dan getirilen kalaylar Bitlis üzerinden Van'a, Erciş'e götürülmüş, orada işlenmiş. Tunç, bronz elde edildikten sonra işlenen malzemeler yine Bitlis Boğazı üzerinden Mezopotamya coğrafyasına ve Irak'ın, Suriye'nin kuzeyine e, ticaret olarak götürülmüştü. E, böyle olunca da Bitlis'te büyük bir ticaret kervanı ortaya çıkmıştı. Bunun da en büyük özelliği Delikli Taş'ı anlatmıştık. İki tane tünel olduğunu, birisinin Urartular tarafından yapıldığını, diğerinin ise Huma Hatun tarafından yapıldığını arz etmiştik. Ve tarihi İpek Yolu'nun üzerinde, ana düzergah üzerinde olması Bitlis'i ayrıca bir cazibe merkezi haline getiriyordu. Osmanlı dönemine peyderpey değineceğiz. Geçen Selçukluları anlatmıştık. Efendim Akkoyun, Karakoyunlara biraz değinmiştik. Tabii Osmanlı başı başına bir tarih, başı başına bir olay. Yeri geldikçe değineceğiz. Bugünkü konumuz ise Cumhuriyet'ten hemen önce Bitlis'in durumu neydi?
Bitlis hangi konumdaydı? Cumhuriyet'ten önce neler yaşandı, neler bitti, bunu anlatmaya e, gayret edeceğiz. Efendim bir resmimiz var, e, şimdi gelecek. E, alalım resmi. Bir haritamız olacak. Evet, yabancı kaynaklarda Bitlis haritası. Bitlis on dört ilçe, kimi zaman on altı ilçeye, Gevaş da dahil olmak üzere on altı ilçeye çıkan, ta Eruh'a kadar ulaşan geniş bir coğrafi toprağa sahipti. Ne zaman? Osmanlı'nın son dönemlerinde Cennet Mekan Sultan ikinci. Abdülhamit Han tahta çıktıktan sonra Osmanlı-Rus Harbi başladı. Halkımızın doksan üç Harbi dediği bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Harbi'nden sonra Abdülhamit Han Bitlis'e ayrı bir değer, ayrı bir özellik verdi. O zamana kadar sancak konumunda olan Bitlis sancak konumundan çıkarılıp Osmanlı'nın yirmi yedi veya yirmi dokuz eyaletinden birisi haline geldi. İşte bu harita, yabancılar tarafından çizilen bu harita, Bitlis'in Abdülhamit Han tarafından vilayet merkezi haline getirildiği haritadır. Bir ikinci haritaya baktığımızda, devam edelim haritaya, fotoğraflara. Efendim bu da Osmanlı döneminde çizilen harita. İşte bin dokuz yüz seksen yılı vilayet merkezi yapıldı. Hemen doksan üç Harbi'nden iki yıl sonra Bitlis konumu itibariyle Doğu Anadolu bölgesini Güneydoğu'ya ve oradan da sıcak denizlere ulaştıran tek geçit boğazına sahip olması nedeniyle vilayet merkezi yapıldı. Muş, Siirt ve Genç ilçesi, o zamanki Bingöl'ün merkezi Bingöl değil de Genç olarak geçiyordu. Daha sonra Bingöl'e taşındı. Bingöl'ün de eski ismi kayıtlarda Çapakçur olarak geçmektedir. Bu üçü Bitlis merkezle beraber Bitlis dört sancağı, on altı ilçesi, bazen on dörde düşmüş, bazen on altıya çıkarmış ve binin üzerinde köye sahip bir vilayetti. Ve e, bu vilayette Osmanlı döneminde en gözde vilayetlerden, Doğu bölgesindeki vilayetlerden biri olmuştu ki Van vilayetinden bile daha büyük bir durumdaydı. Devam edelim. Bunun e, Türkçesine baktığımız vakit, evet, Bitlis vilayeti diyor. Koyu kahverengi gösterilen Bitlis merkez. Hemen üzerinde Muş sancağı, Sol üst, en üst tarafta Genç Sancağı, alt kısımda da Siirt Sancağı olarak karşımıza çıkıyor. Yani kısacası bugün çevremizde bulunan iller, hatta çevremizde Muş'tan sonra gelen Bingöl dahi Bitlis'in birer ilçesi halindeydi. Dikkat ederseniz Eruh diye başlıyor, Malazgirt, Çapakçur'a kadar e, Bitlis'e bağlı birer kaza mahiyetindeydi. Buna bağlı çok nahiyeler ve buna bağlı da birçok e, köyümüz o tarihlerde bulunuyordu. Tabi doksan üç Harbi dediğimiz Osmanlı-Rus e, Harbi Bitlis'i e, cazibe merkezi haline getirdi ve Bitlis büyük bir göç aldı. Vilayet olunca, vilayet merkezi kurulunca hem ticari yönden hem nüfus bakımından büyük göç aldı. Ee, örneğin bin dokuz yüz on dörtte İkinci Dünya Harbi'ne, Birinci Dünya Harbi'ne gireceğimiz vakit Bitlis'in ilçeleriyle beraber toplam nüfusu dört yüz on yedi bin kişi. Bunun yüz on yedi bini yaklaşık olarak yüz on sekiz bin kişi Ermeni vatandaşlardan, geri kalan üç yüz bin kişi ise Müslüman halkımızdan oluşuyordu. O denli büyük bir vilayet, o denli gelişmiş bir e, vilayet merkeziydi. Tabii e, ticaret konusu geldiğinde bunu detaylı bir şekilde anlatmaya gayret edeceğim. Haritayı bu şekilde gördükten sonra bir sonraki resmimize bakıyoruz. Efendim, valilik binası, aslında valilik binası değil. Sultan Abdülhamit Han cennet mekan Allah rahmet eylesin, Bitlis'e ayrı bir önem veriyordu. Ki önümüzdeki haftaki konuda bu niye bu kadar Bitlis'e çok önem verdiğini, Bitlis'e kendi bütçesinden yatırım yaptığını anlatmaya çalışacağım. bin sekiz yüz doksan yılında, yani Bitlis vilayet olduktan on yıl sonra Bitlis'te askeri ilkokul yapıldı. Rüştiye. Ve bu okul bin dokuz yüz üçe girdiğimiz vakit bu ortaokul seviyesine çıkarıldı. sekiz Ağustos Bitlis'in kurtuluşuyla beraber vilayet merkezi oldu. Zaten Ruslar Bitlis'i işgal edince bu okulları çoğunu kapattı, çoğunu tahrip etti, birçoğunu yaktı. Hatta geçen haftaki konuda Şeref Han'ın bile mezarını tahrip ettiklerini, Ulu Cami dahil birçok camiyi, birçok medreseyi, birçok han ve hamamı yakıp yıktıklarını söylemiştik. sekiz Ağustos'ta Bitlis Rus işgalinden kurtulduktan sonra hemen e, vilayet merkezi valilik binası olarak bu tahsis edildi. O zamanki vali Mazhar Mufit Kansu Bey'di. Hatta Mazhar Mufit Kansu bir hatırasında diyor ki Bitlis işgal edilince beni Bitlis'e vali olarak atadılar. Kimse gitmek istemiyor. Çünkü işgal altında bir yer. O zamanki hükümet bir yasa tasarısı çıkardı. Dedi ki Bitlis'e giden memurların maaşını yüzde elli artıracağız dedi. Ondan sonra memur gelmeye başladı ama Bitlis işgal altında diyor. Mecburen biz vilayet merkezini Siirt'e taşıdık. Siirt işgal edilmemişti. sekiz Ağustos'ta kurtulduktan sonra vilayet merkezini Bitlis'e getirdik. Askeriyenin boşalttığı binaya yerleştirdik. Ama Osmanlı döneminin her türlü imkanından faydalanmış, dört başı mamur olan Bitlis şehrini harabe halde bulduk. Günlerce diyor gezseniz bir araya gelmiş üç kişi bulamazsınız. O mamur şehir diyor Ninova harabelerini hatırlatıyordu. Tıpkı bunu Mustafa Kemal Paşa da dile getiriyor. Ninova harabelerini Bitlis'i gördüğü vakit ilk konuştuğu kelime Ninova harabelerini anlattı, çağrıştırıyor diyor. Bu kadar muazzam bir şehir nasıl olur da bu hale gelebilir? Beş aylık bir sürede bu kadar yakılıp yıkılabilir diyor. Hatta Mazhar Mufit Kansu o günleri anlatırken diyor ki, efendim e, yiyecek bir şey yok. Gılgıldan yapılma ekmek yiyorduk. Böyle buğday falan bulmamız mümkün değildi. Yemek olarak da vatandaşlar dağlara çıkıyordu diyor. İşte e, kenger, e, diğer ot cins e, çeşitlerini buluyorlardı. Bunları katık olarak e, yiyorduk. E, insanlar diyor, e, sonraları diyor, kaplumbağa avına kadar çıktı diyor. Çünkü ortada hiçbir şey kalmamıştı. Dükkan kalmamış, han kalmamış, saray kalmamış, hamam kalmamış, hiçbir şey kalmamış. Var olanları da beraberlerinde alıp götürmüşler ki e, Küfrevi Hazretlerinin altın ve gümüş kakmalı, sedef kakmalı ana kapısını götürdüler. O oray için Abdülhamit Han'ın kendi eliyle yazdığı yazı alıp götürdüler. Şerefnameyi götürdüler. Birçok Bitlis'in güzel eşyalarını alıp götürdüler. Bir kısmı şu anda Moskova Müzesi'nde sergileniyor. Bir kısmı Almanlar işgal edince alıp Almanya'ya götürdü, Berlin Müzesi'nde. Bir kısmı İngilizler Alman İkinci Dünya Harbi'nde Almanya'yı işgal edince alıp İngiltere'ye götürdü. British Museum'da sergileniyor. Bitlis'i, o mamur, o güzelim, o harika şehir Bitlis'i bir harabe haline getirdi. Bu vilayet merkezinin bir özelliği daha var.
Bitlis kurtulduktan bir süre sonra Damat Ferit Paşa Mazhar Müfit Kansu Bey'e bir mektup gönderiyor. Diyor ki, Ruslar bize Ermeniler için Bitlis şehrini istiyor. Olur ya bir anlaşma yapılır, Bitlis Ermenilere vilayet merkezi verilirse, ki o tarihte Ermenilerin e, vilayeti Sitte dediği altı vilayetten birisiydi. Verilirse e, Sayın Vali siz halkı ikna edin, şehri boşaltın, e, böylece bir sıkıntı çıkmasın. Bu gördüğümüz binada Mazhar Müfit Kansu önderliğinde Bitlis Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti kuruluyor. bin dokuz yüz on sekiz yılında, işgal e, kurtuluştan iki sene sonra. E, hatta kurucularından birisi Müftü Efendi. Bitlis müftüsü, hem Bitlis kurucusu, e, hem e, efendim Hizan'da kurulan Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti, ki nasip olursa ileriki bir zamanda onun fotoğraflarını da getireceğiz bu Bitlis'in kurtuluşu sırasında, işgali kurtuluşu sırasında. Mazhar Müfit Kansu Beyefendi Damat Ferit Paşa'ya bir mektup gönderiyor. Diyor ki, Bitlis halkı burayı bileğinin gücüyle, kanıyla aldı. Askerlerimiz ta Edirne'den gelip burayı Ruslardan temizledi. Bizim verebileceğimiz bir karış toprağımız yoktur. Ben o dirayeti halka anlatabilecek kabiliyette de bir vali değilim. Onu anlatabilecek bir vali varsa gelsin anlasın, ben istifa ediyorum diyor. Ve görevini bırakıyor. Hemen arkasından bu Müdafaa-i Bitlis halkı tarafından Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti kuruluyor. Bu Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti daha sonra Erzurum Kongresi'nde Anadolu Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'ni tek isme çevrilerek faaliyetini orada da devam edip gidiyor. O zamanki insanlara şükran, minnet borçluyuz. Burası hem valilik binası, hem Bitlis Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nin e, kuruluş binası. Bu binaya iyi sahip çıkmamız lazım. Çünkü geçmişi çok e, muhteşem olan bir vilayet. Askeri okul olmuş, askeri lise, ortaokul olmuş, ilkokul olmuş, valilik binası olmuş, Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nin e, binası olmuş. Dilerim bu bina hep değerlendirilir, tamiratı her şeyi gözden geçirilir de gelecek nesillere bin dokuz yüz on altı yılından, bin dokuz yüz, bin sekiz yüz doksan yılından, bin dokuz yüz üç yılından bir hatıra olarak o zaman gelecek nesillerimize kalmış olur. Bir sonraki resme bakıyoruz efendim.
Bitlis Belediye Binası. Hani bin sekiz yüz seksen yılında Sultan Abdülhamit Han Cennet Mekan Bitlis Vilayet Merkezi yaptıktan sonra derme çatma binalarda valilik, belediye hizmetleri sunuluyordu. Ve on dokuzuncu yüzyılın son yılında, bin sekiz yüz doksan dokuz yılında Bitlis Belediye Binası olarak yapıldı. Zaten ismi Şarbaylık olarak geçiyor. E, o zamanki belediye başkanlarına Şarbay, e, belediye binasına Şarbaylık olarak geçiyor. Yine bu binada e, mutlaka gelecek nesillere bırakılması gereken e, bir bina. Hatta e, ben bu binanın e, Bitlis Şahsiyetler binası olmasını çok arzu ederdim. Her odada bir şahsiyeti, mesela İdris-i Bitlisi, Şükrü Bitlisi, Şemsi Bitlisi, her odada bir şahsiyetle ilgili görsel ve yazılı bilgiler olmasını, Bitlis tarihi, birkaç odanın Bitlis tarihiyle ilgili olmasını, bu binadan içeri giren bir kişi bir sanal gözlükle veyahut da çıplak gözle Bitlis'in tarihini, kültürünü, yetiştirdiği şahsiyetleri görerek çıkmasını çok arzu ederdim. Valilik binası gibi bu binanın da mutlaka korunması, gelecek nesillere bırakılması gerekiyor. bin sekiz yüz doksan dokuz yılında Bitlis Belediyesi adına yapılan belediye e, binası. Devam ediyoruz e, ve e, bin dokuz yüz, bin dokuz yüz yıllara geliyoruz. Bir sonraki resme bakalım. Evet, jandarma binası, ana binası. Şimdi bu resmin bir özelliği daha var. Gerçi son zamanlara kadar duruyordu. Bu sinema yokuşu dediğimiz yokuşun üzerindeydi. Maalesef e, yeni binalar yapılınca bu kaderine terk edildi. Terk edilince yıkılmaya yüz tuttu. Yıkılmaya yüz tutunca da efendim tehlike oluşturuyor diye e, bina hepten ortadan kaldırıldı. Osmanlı döneminde Bitlis Jandarma binası. Bu binanın bir özelliği daha var. Bu binanın altında e, Kazım Paşa İlkokulu bulunuyor. İlkokulun yanındaki köprü Üstad Bediüzzaman Said Nursi'nin otuz üç saat yaralı kaldığı köprüdür. Ruslardan gizlenirken, mevzi alırken köprüde, yoldan köprünün altına atlıyor. Altta taş olduğunun farkında değil, ayağı kırılıyor. otuz üç saat burada efendim o kırık ayakla kalıyor. En son öğrencilerinden birisi Üstadın hayatının tehlikeye girdiğini görünce kalkıp Ruslara haber veriyor. Zaten Ruslar da uzun zamandan beri Molla Said'i arıyoruz diyor. Ve e, Said-i Nursi Üstad bu binaya getiriyor. Şu yukarıdaki jandarma binasına getiriyor. Zaten kendisi de bir hatırasında diyor, biz köprünün altındayken o jandarma binası Rusların elindeydi. Orada Rusların konuşmaları ta kulağımıza kadar geliyordu diyor. İşte üstadı bu binaya getiriyorlar. Burada tavuk pişirip veriyorlar. Üstad her zamanki kahramanlığını gösteriyor. Ayak ayak üzerine atıyor. Sordukları her soruya o da soruyla cevap veriyor. En sonunda ya biz mi bunu yargılıyoruz? Biz mi bunu sorguluyoruz? Bu mu bizi yargılıyor, sorguluyor belli değil diyor. Bu binanın kalmasını ben çok arzu ederdim. Hem jandarma binası olarak hem bir manevi yönü vardı bu binanın ama yıkıldı gitti. İnşallah diğer binalar bu akibete uğramazlar efendim. Üstadın esir olarak getirdiği bina yukarıda görmüş olduğumuz binadır. Devam edelim, bir sonraki resme bakalım. Efendim jandarma deposu Cumhuriyet'ten hemen önce. Efendim bin sekiz yüz yetmiş beş yetmiş altı yıllarında, hatta Bitlis'in vilayet merkezi olmasından da önce, doksan üç Harbi'nden de önce e, bu depo olarak yapıldı. Zaten biraz önce gördüğümüz bina, binanın deposu arasında fazla bir şey yok. yüz yüz elli metre bir e, mesafe var. Uzun bir süre e, jandarmaya depoluk yaptı. Cumhuriyet dönemine girdikten bir süre sonra Kız Meslek Lisesi haline dönüştürüldü. Daha sonra e, Ticaret Meslek Lisesi oldu. Şu anda Milli Eğitim Müdürlüğümüz tarafından e, eğitim amaçlı olarak kullanılmaktadır. Bu depo olarak yapılan bu e, binanın ön tarafında ak koyun kara koyunlara ait iki tane koç ve koyun heykeli duruyordu. İhtişamlı bir şekilde. Daha sonra adliye binası yapılınca mahalle başında o koç ve koyun heykelleri o adliye binasına taşındı. Maalesef bir tane bir tanesi hayal uğruna e, yok edildi. E, koç heykeli kara koyunlara ait, elimizde ak koyunlara ait sadece bir koyun heykeli kaldı ki geçen hafta da söylemiştim. Onu mutlaka Etnografya Müzesi'ne kaldırılıp orada koruma altına alınması e, gerekiyor. Jandarmaya yapılan e, depo binamız. Devam edelim. Bir sonraki resme geliyoruz. Efendim Bitlis Ordu Evi.
Askeri gazino. Cumhuriyet'ten önce birçok vilayette ordu evi yoktu. Birçok vilayette askeri gazino yoktu. Ama bakıyoruz Bitlis vilayetinde muhteşem görünümlü bir ordu evi duruyor. Askeri gazino olarak duruyor. Bugün de varlığını sürdürüyor ama şeklinde bazı değişiklikler e, olmuştur. Yine de günümüze kadar devam edip e, gitmektedir. Bir sonraki resme gelelim. Efendim, bunu ben bir de e, üç Mart tarihinde detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. üç Mart bin dokuz yüz on altı tarihinde sabah saat beş otuzda Bitlis e, Rus birlikleri ve Ermeni çetecileri tarafından işgal edildi. Tabii e, Ermenilere destek vermeyen, e, kendi içimizden bir parça saydığımız Ermeni vatandaşlarımıza diyecek hiçbir şeyimiz yok. Bizim e, burada sözünü ettiğimiz eline silah alıp Fransızların, Rusların, İngilizlerin, Amerika'nın oyuna gelip eline silah alıp isyana kalkışan o çetecileri bahsediyoruz. Bitlis üç Mart bin dokuz yüz on altı tarihinde Ruslar tarafından işgal edildikten sonra e, Genelkurmay acilen Bitlis'in geri alınmasına karar verdi. Çünkü Bitlis'in ele geçirilmesi demek Diyarbakır-Adana yolunun Ruslara açılması demekti. Adana Diyarbakır yolunun açılması demek sıcak denizlere Rusların ulaşması demektir. Zaten Çar Deli Petro dediğimiz ikinci Nikola'nın vasiyetnamesinde de öyle geçiyor. Sıcak denizlere ulaşabilmeniz için Doğu Anadolu geçitlerini, boğazlarını ki o tarihteki en büyük geçit oydu, mutlaka elinizde tutmanız lazım. Zaten Ruslar Delikli Taşı da işgal ettikten sonra daha da öteye gitmediler. Boğaz nasıl olsa elimizde dediler. Bu Ruslarla olan savaşta ki sekiz Ağustos tarihinde Bitlis'in kurtuluşudur. beş ay beş günlük bir işgal var. O süre zarfında Rus birlikleriyle savaşan hem milislerimiz hem askerlerimiz onları Bitlis e, cephesinde çekilmiş e, bir fotoğraf. Bitlis cephesi bin dokuz yüz on altı yılı güzel bir hatıra olarak e, kalıyor. Devam edelim efendim. Bir makinalı efendim tüfeğimiz ve bunu kullanan kişi. E, Bitlis'te sadece Bitlis'i kurtarmak için e, askerlerimiz değildi. Yerli halk da büyük bir mücadele verdi. Hatta yerli halkımızdan çok vefat edenler e, oldu. Mesela e, Üstad Bediüzzaman kendi talebeleriyle Kara Kalpaklar adını verdiği kendi talebeleriyle savaşa katıldı. İşgalden kurtuluşuna kadar e, Osmanlı Devleti'nin milis albay rütbesi verdiği e, Güroymak Norşin'deki Şeyh Muhammed Diyavuddin, halkımızın Hazret dediği Şeyh Muhammed Diyavuddin, efendim bin kişiden fazla talebeleriyle, müritleriyle, e, halifeleriyle bu savaşa katıldı. Yine e, Mutki tarafında Hacı Musa Bey, kardeşi Nuh Bey ile beraber milis kuvvetler kurdu. Hatta Kurtalan'dan Cemili Çeto bile e, gelip o burada e, savaştı. Mesela Kurtalan'daki Ceylan aşireti e, Bitlis'e, Bitlis'in kurtuluşu için gelmişti. Bizim Karçınbaşı'ndaki ileri bir günde nasip olsa anlatacağız. Karçınbaşı'nda şehit düşen üç yüz seksen yedi askerimizi çevre köylerden beraber, köylerden beraber kaldırıp gömen e, bu Ceylan aşiretidir. Kurtalan'daki Ceylan aşiretidir. Bitlis halkı adına da onlara ayrıca bir teşekkür ederiz. O günden kalma başında da bir milisin bulunduğu bir makinalı tüfek, tüfeğimiz.